Forza ekranlarına hoş geldiniz. 3. Lig 2. grupla sevgili hocam Hasan Kemal Özdemir'le birlikte sizlere 3. Lig 2. Grubun yorumlarını yapacağız. Hocam tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk Alper'cim.
Sevgiler, saygılar sunuyorum.
Sağ ol. İyi programlar.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Düzcespor liderliğini sürdürüyor 3. Lig 2. grupta. Bu hafta da kendi sahasında ağırladığı Yomra'yı 1-0 mağlup etti hocam. Bu maçta özellikle İskenderun, Şile, Iğdır gibi yakın ve güçlü rakiplerinin 3 puan aldığı haftada farkını da korudu. Liderliğini de korudu. Lider ama gitgide uzun müddetten beri stresli bir oyun oynuyor. Bu da karşılaşmalara ister istemez yansıyor. Bu grup zor gerçekten hocam. Takımın yerini koruması adına da önemli bir 3 puan almış oldu. Ciddi bir gerileme içerisinde rakip takım Yomra'da baktığımız zaman ligde oldukça sıkıntılı bir sürece girmiş durumda. 9. Sırada 23 puanda.
Evet. Son haftaya girerken evet Düzcespor çok Yomraspor karşısında güzel bir galibiyet. Derin bir nefes aldı bu maçta. Yani böyle yaparsın ya öyle bir 3 puan aldı bu hafta.
Evet.
Çok önemli bir maçtı kendisi için. Çünkü Şile ile Iğdırspor kazanınca Düzcespor'un da kazanma zorunluluğu ortaya çıktı. Tabii puan farkını da korudu bu arada. Yani çünkü puan kaybetseydi İskenderun'la aradaki puan farkı 2'ye düşecekti. Yani o da strese sokardı son haftalarda. Tek tek her hafta tek tek yani tavuğun yumurtası tek tek yumurtlar gibi sanki Düzcespor galip geliyor ama 1-0 işte 2-1 zoraki gol yollarında da çok eksiklik çekiyor. Bu grup çok zor grup diyorduk yani haftalardır diyorduk. Yani Düzcespor bu hafta aldığı galibiyetle liderlik koltuğundaki yerini korudu. Yani maçların bitmesine bir hafta kala. Yani Yomraspor'da ciddi bir gerileme var. 6 haftadır galibiyet görmüyor, galibiyet yüzü.
Beraberliklerle giden bir Yomra var hocam baktığınız zaman.
Yani beraberliklerle kim şampiyon olmuş Alper'cim?
Sırf beraberlikle gidiyor.
Yani berabere berabere bir yere kadar yani puan farkı açılır her hafta. Berabere kaldığın zaman üstle de alttaki takımlar da yetişir sana.
Evet.
Devre arasında hücum hattına futbolcu alması gerekiyor. Çünkü gol yollarında biraz zorluk çekiyor Yomraspor'da. Ama Düzcespor'un bu her hafta 1-0 1-0 nereye kadar? Herhalde futbolcular strese girdi. Yani birinci durumda olmaları futbolcuları strese soktu. Belki de antrenör de stres soktu. Sırf antrenörden belki stres olduğunu gören futbolcular maçın stresli geçmesine sebep olabiliyorlardır.
Kesinlikle. Yomraspor da hocam bayağıdır bir gerileme içerisinde. 6 haftadır galibiyet de görmüyor. Beraberliklerle de bu iş olacak gibi değil. Yani her hafta berabere kalarak kesinlikle hiçbir şekilde bir başarıya ulaşılmış bir durum olmaz. Orta sıralarda kalırsın berabere kalırsan böyle sık sık devamlı. Gol de atamıyor. Ne kendi evinde ne deplasmanda. Hücum hattına bayağı bir çalışması veya takviye yapması gerekecek herhalde. İki ekibin de aynı şekilde.
Ya gol biliyorsun futbolun çiçeği yani gol. Gol olmadan yani zevkli de o.
Olmazsa meyvesi aynen hocam.
Maçlar da zevkli olmuyor. Yani Düzcespor taraftarı olarak da takımları tabii lider olduğu için memnundur belki ama bu 1-0 eziyet verici skordur.
Evet.
1-0 çünkü yani her an bir gol yediğin zaman maç berabere bitebilir.
Kesin.
Bundan memnun değillerdir belki taraftarlar ama lider oldukları için o yönde memnuniyetleri vardır.
Evet hocam. Düzce'nin tek golü de 27. dakikada Oğuzhan Erdoğan'dan geldi. Yani evet uzun bir süredir lider olan bir Düzce oyun anlayışına gitgide strese, onu da en başta da söyledik. Yani şey futbol oynuyor. Kaos futbol oynuyor biraz yani. Kaos dediğimiz sıkıntılı futbol oynuyor. Yani ne yapacağını bilmeyen, sonucu koruyacağım mı, gol yiyeceğim mi? Yani bence mental anlamda takımın tamamen bir revizyondan geçmesi gerekiyor ikinci devre.
Stresli geçiyor maçları belli yani.
Evet.
1-0, 0-0, 1-0. Bilhassa içerideki maçlarda Düzcespor çok zorlanıyor.
Çok.
Çok zorlanıyorlar yani kaybettikleri ama Düzcespor taraftarı çok ateşli bir taraftardır yani ateşli bir futbol takımı görmek isterler genelde.
Ya çok zorlanıyor. Yani kendi seyircisi önünde bayağı bir sıkıntı içerisinde.
Çünkü bayağı destek var Düzcespor yani içeride oynadığı maçları bayağı kalabalık ve dolu şekilde oynuyorlar maçlarını.
Katılıyorum.
Düzce de soğuk bir yer ama taraftarı sıcak.
Kesinlikle. Aynen öyle. İnşallah o sıcaklığı da sezon sonuna kadar götürürler, şampiyon olurlar. Biz de Düzce'yi bir üst ligde izleriz hocam.
Ama Alper diyorum en zorlu grup bu grup.
Çok zor.
Gerçekten.
Ateş attı.
Yani bak 30 ilk 5'teki takımlar 30, 32, 30, 30, 30. Yani o kadar birbirlerine yakınlar ki yani herkes lider, herkes çıkabilir bu grupta. Yani bu grup zor grup. Yani bu gruptan çıkacak takım alnının teriyle çıkar diye düşünüyorum.
Kesinlikle. İki takıma da başarılar diliyoruz. Düzce'ye de Yomra'ya da inşallah onlar da istedikleri sonuçları alıp iyi yerlerde bitirirler ligi.
Evet, iki takıma da başarılar.
Beyoğlu Yeni Çarşı kendi sahasında ligin güçlü ekibi İskenderun'a 3-0 gibi net bir skorla mağlup oldu. İskenderun'da bir mağlup, bir berabere, iki haftanın ardından İstanbul'dan 3 puanı aldı ve İskenderun'a döndü. Geçen yılın playoff ekibi bu sene de en iyi yerlerde olacak gibi bir görüş içerisindeyim ben hocam.
Evet.
İskenderun ekibi olası bir mağlubiyet almış olsaydı 3 rakibin de önüne geçip 5. sıraya atacaktı. Onun için kader başına çıktı ve istediği skoru buldu hocam.
Çok çok İskenderun için çok önemli bir maçmış demek ki. Çünkü şu anda ikinci durumda. Eğer yenilseydi 5. durumda olacaktı yani. Fikstür olarak da rakibinden de en az 7 puan
Öne geçecekti.
geride kalacaktı İskenderun. Yani Düzcespor'a yaklaşma imkanı olmayacaktı. Yenmesi 3-0 çok önemli bir skor.
Hocam ya en fazla gol atan takım 32 tane. İskenderun 32 gol atmış. Lider Düzcespor'dan 27 Düzce'nin daha fazla. Ve en az gol yiyen ekiplerden bir tanesi. 16 tane gol yemiş. Şampiyonluk yolundaki en büyük adaylardan bir tanesi de İskenderunspor.
Ya şimdi İskenderun oyunu ben şey maçında da söylemiştim. Düzce ile oynadığı maçta çok beğeniyordum. Yani beğendiğimi de ifade etmiştim İskenderunspor'un.
Evet.
Ara ara talihsizlikler yaşıyor. İstediği bilen bir takım ama sahada yani ne yaptığını bilen bir takım İskenderunspor.
Hüviyeti o, evet hocam.
Zaten istatistikleri de belli yani. İkinci olması da bunun karşılığını ikinci olarak görüyor.
Hocam zaten Beyoğlu Yeni Çarşı'da son birkaç haftadır ciddi bir düşüş içerisinde. Takım sadece bir puan çıkarabilmiş hocam 4 haftada. Elazığ deplasmanından aldığı bir puan o da. Yani çok güçsüz bir Elazığ'dan aldığı bir puan. Fazla tehlikede gözükmese bile ciddi gol sıkıntısı yaşıyor. Ofansta inanılmaz verimsiz, güven vermeyen bir takım hüviyetine bürünmüş durumda Beyoğlu Yeni Çarşı
Yani puansal olarak zor durumdaki gibi gözükmüyor.
gibi duruyor ama
Duruyor ama yani bence biraz durum kritik çünkü 4 takım düşüyor
evet.
bu sene 4 takım.
Bir an önce toparlanması gerekiyor.
Yani alttaki rakiplerinden 3 puan önde, 4 puan önde. Yani bu fazla bir puan değil yani. Bir an evvel Beyoğlu Yeni Çarşı'nda devre arası takviye yapması lazım.
Evet, yapmazsa başı dertte.
Gerekli yani, gerekli yani. Çünkü bu grup çetin bir grup. Herkes birbirini yenebiliyor. Alttaki takım üstteki takımı yenebiliyor.
Evet.
O yüzden dikkatli olmaları lazım. İstanbul'un güzide kulüplerinden bir tanesi Beyoğlu Yeni Çarşı.
Kesinlikle hocam.
Çok mazisi güzel bir takım.
Evet.
Zor durumlara düşmesin bu sene.
%100 katılıyorum hocam. Osman Şahin, gollerde Osman Şahin 7. dakikada, Enes Soy 45+3, Emre Çöl geçen 52'de kendi kalesine hocam. Bu skorla da sahadan iyi bir galibiyetle ayrılmış bir İskenderunspor var.
Vallahi net bir galibiyet.
Tebrik ediyorum ben İskenderun'u. Yani güzel de giden bir takım, ligin zirvesinde de yoluna emin adımlarla devam ediyor.
Yani İskenderun takımı bu grubun favori takımı yani.
Kesinlikle.
Yani Düzcespor ne kadar lider olsa da İskenderun gerçekten favori bir
Bir arada da fark da yok hocam. Biri 32, biri 36.
çok bu grubun favorilerinden olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda 2-3 kulüp daha var. 2-3 takım daha var favori. Şampiyon olma aday. İskenderun'a ikinci devre takviye de yapması gerekli. Birkaç mevkiye takviye yapması lazım.
Zaten yaparsa da önünü açar diye düşünüyorum ben de. Takviye ve dinlenme, antrenman, ikinci devre güzel bir hazırlıkla İskenderun daha daha iyi olacaktır.
Çok güzel galibiyet deplasmanda 3-0 yenmek. Hem dönüş yolculuğunda hem İskenderunlu halk olarak seyirciler çok mutlu olmuştur İskenderun deplasmanda.
Tabii moral olarak, halk olarak.
Geçen hafta üzülmüşlerdi, bu hafta sevindi.
Evet, bu hafta da sevindiler. Hayırlı olsun onlara.
Hafta hafta üzünçlerle sevinçler hafta hafta.
Mutlulukları daim olsun inşallah. Güzel şeyler yapmaya devam etsinler. İskenderun bunu hak ediyor. Geçen seneki hayal kırıklığı bu sene gerçeğe dönüşür inşallah. Hocam Şile Yıldız'a dönelim. Şile Yıldız Spor Altındağ karşılaşması. Evet, Şile geçen haftaki 52 Ordu mağlubiyetin acısını yarasında güzel sardı. 2-1'lik galibiyet onlara bence iyi bir moral de oldu aynı zamanda. Bu arada başkanları Hasan Çiftçi'ye de geçmiş olsun. Bypass ameliyatı oldu. Değerli başkana da buradan tüm içtenliğimizle geçmiş olsun dileklerimizi gönderiyoruz. Bir an önce tribündeki yerini alsın, takımının başında olsun.
Evet.
Diyeceklerim bunlar.
Evet, yani başkana geçmiş olsun. Allah sağlık sıhhatler versin. Zor bir ameliyat bypass.
Evet, çok zor tabii.
Ama yani günümüz şartlarında biraz daha iyi tabii eskiye nazaran. Olanaklar daha fazla. İnşallah bir an evvel sağlığına kavuşmasını diliyorum.
Bir an evvel sağlığına kavuşun. Hocam Altındağ için de bir şeyler söyleyelim. Altındağ oldukça güzel bir yükseliş yakalamıştı baktığımızda. 5 maçtır mağlubiyet yüzü görmeyen, 3 galibiyet, 2 beraberlik alan bir ekipti. Şile maçıyla beraber bu da sonlandı. Düzce'den daha geçen hafta puan çıkaran bir Altındağ vardı hocam. Zor bir deplasmana gittiler bu hafta Şile'ye onlar da. Şile evinde puan vermeyi çok seven bir ekip değil.
Geçen hafta senin de söylediğin gibi geçen hafta Düzce'den puan çıkardı yani. Altında az bir şey değil yani. Lider takımdan puan çıkardı.
Evet.
Çok önemliydi yani bu maçta. 3 galibiyet.
Altındağ'da
Yani bu sürede 3 galibiyet 2 beraberlik aldı. Yani 5 maçtır mağlubiyet yüzü görmüyor.
7 dakikada 3 gol
Yani bunlar çok bir avantaj
teşkil eder.
Altındağ için. Şile taraftarı Sevinmeli bence yani. Altındağ tarafı da üzülmeli.
Şimdi şöyle hocam.
Sonuçta çatır çatır oynadı. Oynadı yani.
Altındağ da güzel top oynuyor esasında. Altındağ da üzülmemeli. Sonuçta çıktı. Güzel bir mücadele örneği gösterdi sahada. Çok yakın geldi gollerde baktığınızda 60, 67, 66. Şile adına 2 gol. Anında Kaan Uyku da 66'da tepki verdi golle. Reha Kurt, Ahmet Üner 3 golle karşılaşma sona erdi.
Evet, Şile'de çok önemli bir 3 puan aldı yani bu hafta.
Kesinlikle bu puanla beraber Şile'de
Şampiyonluk iddiasını sürdürmeye başladı Şile.
3. sırada 30 puanla zirvenin içerisinde yer alıyor onlar da yani.
Yani şeyde golcü bir takımdı Şile Spor. Yani bakma bu kısır geçiyor diyor maçlar ama bayağı gollü maçları da var Şile'nin. İçeride dışarıda deplasmanda olsun bayağı
Ya güzel top oynuyor Şile hocam ya. Yani hak ediyor. Bulunduğu yeri hak ediyor.
etkili bir takım yani Şile Spor'da. Saydığımız takımlar arasında şampiyonluğu adaylarından başlarında İskenderun'dan sonra Şile Spor geliyor.
Kesinlikle. İki takıma da başarılar diliyoruz. Süreçte inşallah Şile'de istediği yerde ligi bitirir.
İyi de transferler yaptılar bu sene. Ben takip ettim Şile Spor'u. Bayağı iyi transfer yaptılar. Yani daha iyi pozisyonda da olabilirlerdi yani. Bu liderle aynı puanda da olabilirlerdi. Çok gereksiz puan kaybına uğradılar.
Evet, Altındağ'da güzel futbol oynuyor. Şile'de güzel futbol oynuyor. Güzel futbol oynayan 3. Lig 2. grubun iki önemli takımına da ben bundan sonraki karşılaşmalarda ikinci devre başarılar diliyorum. Hacettepe ligin önemli ekibi Iğdır'a kendi sahasında 1-0 yenildi ama Hacettepe gerçekten mücadele yönünden 90 dakika boyunca mücadeleci bir futbol ortaya koyarak ligin gerçekten maddi anlamda da kadro anlamında da kuvvetli ekibi Iğdır'a kendi sahasında 1-0 boyun eğdi ama ilerleyen haftalar için umut verdi diye düşünüyorum.
Evet yani mağlup olsaydı Kuşadasıspor 52 Ordu gibi onun yerine geçeceklerdi.
Altın değerinde 3 puan.
Yani bu takımlar aşağıda kalacak.
Tabii Iğdır mağlup olsaydı Kuşadası Ordu.
Tabii. Ya Iğdırspor zaten haftalarda söylediğimiz gibi çok kaliteli bir ekip. Yani futbolcu kalitesi de çok yüksek. Hem maddi imkanları da fazla bir kulüp. Geçen hafta çok kendi sahalarında, kendi taraftarları önünde mağlup oldular.
Evet.
Yani bu hafta bu mağlubiyeti telafi ettiler Iğdırspor.
Hacettepe'de taraftarlarını çok umutlandırıyordu bir iki haftadan beri ama bu mağlubiyette ancak küme düşme hattından da uzaklaşamadılar.
Yani evet, Hacettepe de çok zor durumlarda aynen puanla.
12 puanı var Hacettepe'nin.
18. sırada 12 puanları var.
Yani onlar da zor durumdalar.
Iğdır'ı tebrik ediyorum. Bu puan onlara bence ilerleyen maçlar için inanılmaz bir moral, motivasyon sağladı. Onlar da 4 tane takımdan bir tanesi 30 puanlı.
Yani bir an evvel küme düşme hattından kurtulması lazım Hacettepe'nin.
3 takımdan biri pardon, 30 puanlı 3 takımdan biri. Onların da şampiyonlukta ve playoff'ta inanılmaz bir şansı olduğunu düşünüyorum. Maçın tek golü de 82. dakikada Hakan Aslantaş'tan geldi. Hakan da sezonun en kıymetli gollerinden birini attı ve ligin ilk golünü de atmış oldu kendi adına.
Ya işte Iğdırspor da bu grubun en iddialı takımlarından biliyorsun. Yani kurulurken çok iddialı bir takım olarak kuruldular.
Tabii. Kesinlikle var.
Batuhan Karadeniz gibi, Muhammed Reis gibi birincilik görmüş, yani Süper Lig görmüş birincilik futbolcuları aldılar, kadrolarına kattılar.
Muhammed Reis var. Önemli oyunculardan kurulu. Sağlam bir kadrosu var.
Yani bu hafta, geçen haftayı da telafi ettiler. Biraz evvel söylemiştim. 3 puan çok önemliydi onlar için. Çünkü liderden o zaman yenilselerdi 9 puan geriye düşeceklerdi ki ve bu ikinci yarı, bu hafta son maçları ikinci yarı başlarken puan farkı 9 puan da az bir puan farkı değil. Ama yenmekle çok iyi 3 puan aldılar.
Çok önemli bir 3 puan aynen.
Tebrik ediyorum kendilerini.
Ben de alkışlıyorum. Sonraki karşılaşmalarda Iğdır'a şampiyonluk yolunda, Hacettepe'ye de düşme hattında başarılar diliyorum. Ve ligin yine önemli takımlarından bir tanesi 6. sıradaki Kuşadasıspor Elazığ Karakoçan'ı 1-0 mağlup etti. Bu mağlubiyetle Elazığ alt sıralarda kaldı. Kuşadası da gerçekten 6. sırada 28 puanla zirveyle arasındaki puan farkının da çok açılmasını önledi.
Ya, evet.
Bir mağlubiyet, iki beraberlikle geçen 3 haftanın sonunda da galip gelerek moral buldu.
Evet. 3 hafta sonra galip geldi Bucaspor. Yani
Kuşadası, evet hocam.
altın değerinde bir 3 puan aldı bu hafta. Sezon başındaki performansını aratıyor Kuşadası.
6.
Özellikle.
sıradaki yeri de değişmedi hocam.
Yani 3 haftada çok puan kaybına uğradılar. Geçen 3 haftada 1 mağlubiyet, 2 beraberlik, 5 puan kaybettiler.
Kötü bir sonuç Elazığ için. Kuşadası da bu galibiyetle en azından ben hep varım dedi. Elazığ'da 5 haftadır bırakın galibiyet, beraberliği bile almayan bir ekip. Takım 5 haftada yalnızca bir puan alabildi hocam sadece. Sıralamada yeri değişmedi ama gitgide puan farkı inanılmaz boyutta açılıyor. Küme potasındaki rakiplerine yaklaşıyor. Bu da kötü bir durum yani.
Evet, Elazığ Karakoçan da evet bir yer olarak, puantaj olarak zor durumda. Yani bayağı zorlamış. 1-0 bittiğine göre daha gol dakikası da 70, ben takip ederken 70.
Kesin.
dakikada Kuşadası golü buldu.
Mustafa Demirel'den geldi 70.
Evet.
dakikada karşılaşmanın
70. dakikada golü buldu. Zor bir karşılaşma oldu Kuşadası için. Elazığ Karakoçan çok direndi maçta. Ama Kuşadası'nın 1-0 galibiyeti 3 puan aldı.
istediğini çıkaramadı.
Galibiyet çünkü Galibiyet hanesine 3 puan olarak Kuşadası'na yazıldı.
Evet.
Elazığ Karakoçan
Önemli bir mağlubiyet onlar için.
sıralamadaki yerinde, yani alt sıralamadaki yerinde aynı puanda kaldı.
Katılıyorum hocam. İki ekibe de başarılar diliyorum. Süreçte onlar da istediklerini alırlar inşallah. Darıca Gençler Birliği hocam. Ligin eski dönemlerin iyi takımı, bu senenin maalesef bir kötü performans sergileyen Darıca'sı bu hafta yine kendi sahasında 52 Orduspor'a 2-1 mağlup oldu. 52 Ordu'da üst sıralarda ben kalacağım. Sıkı sıkıya sarılmak zorundayım. Bu maç benim için çok önemli dedi ve 3 puanı aldı. Son 5 maçta bir mağlubiyeti var hocam Ordu'nun. 2 maç önce Düzcespor, 4 maçını da galibiyetle tamamlayan bir Ordu var hocam. Darıca Gençler Birliği de İskenderun deplasmanından moral olarak bir puandan ayrılmasına rağmen başarılı haftanın ardından ilk mağlubiyetini de almış oldu.
Yani takım son 5 maçta yalnızca bir mağlubiyet aldı yani. O da 2 maç önce Düzcespor yani çok önemli yani 4 maçı galibiyetle tamamladı.
Hiç iyi bir durum değil. Kesinlikle.
Yani 5 haftada 12 puan 3. ligde bayağı iyi puan yani. Yani 4 galibiyet bir mağlubiyet çok önemli.
İstatistik olarak gerçekten iyi bir durum.
Ordu Spor evinde çok uzun zamandır da mağlup olmuyor. Gol atabiliyor.
Goller de hocam yani ilk devre ve ikinci devrenin sonlarında iki tane gol var. İki tane penaltı var bu karşılaşmada. Gökhan Erdol 40 ve 71'de Ordu adına iki tane gol kaydetti. Tolga Tekin de 80. dakikada yine penaltıdan Darıca Gençler Birliği'nin golünü kaydederek karşılaşmanın sonucunu belirlediler.
Tabii bu sonuçta Darıca Gençler Birliği düşme hattına yaklaştı. Yani çok tehlikeli bölgeye geldi. Yani
Yani sıkıntılı Darıca Gençler Birliği.
sıkıntılı ama Ordu Spor için
Güzel şeyleri söyleyeceğiz galiba ikinci devre.
istatistikler güzel, evet. İkinci devre eksik yerlere takviye yaparlarsa neden olmasın? Çünkü playoff grubuna yaklaşık bir puana sahip, 28 puan. Yani playoff'taki takımlarda 30'ar puanları var.
Aynen. Evet.
Yani bir galibiyete bakar, onların mağlubiyetine bakar. Yani Ordu Spor'un playoff şansını yüksek görüyorum.
Aynen, aynen hocam. Ben de seninle aynı düşüncedeyim. Ordu her an üst sıralarda daha da demirini atabilir. Darıca Gençler Birliği'nin de çabuk toparlanıp orta sıraları bulması gerekiyor. Ben Ordu'ya başarılar diliyorum. Gerçekten deplasmanda alınan galibiyet alkışlanacak bir galibiyet. Ordu'ya, Ordu şehrine hayırlı olsun 52 Ordu Spor'a.
Ya işte
İkinci devreye de güzel şeyler yapmalarını temenni ediyorum. Hocam Malatya Yeşilyurt Çarşamba. Malatya Yeşilyurt ilk devreyi bu haftaki karşılaşmayla birlikte kapattı. Ligin orta sıralarında yer alıyor. Sıralama olarak iyi değil, fena değil ama gidişat olarak çok çok iyi bir durumda değil.
İkinci devre özellikle Düzce, Şile, Yıldız gibi ekiplerle lige başlayacak olan ekip tabii gerekli şekillerde o takımını takviye etmezse bence avantajını da kaybedebilir.
İlk haftalarda evet.
Bir an önce o takviyeleri ikinci devrenin itibariyle yapması lazım.
Evet. Malatya Yeşilyurt da yani istikrarlı giden bir takım hüviyeti vardı ama bu hafta berabere kaldılar. Çarşamba Spor'la.
Tam orta sıradaki bir ekip.
Yani Çarşamba Spor'da
10. sırada. Hep beraber iki haftadır berabere kalıyor hocam Çarşamba.
Çarşamba da beraberlik takımları oldu yani. Her hafta berabere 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 ama zaten sıralama olarak da en sıralama listenin en alt kısmında yani
Çarşamba'nın durumu evet en alt sıradaki ekip.
19 puanla iyi değil.
En alt.
Yani puantaj olarak da durumu iyi değil.
Ligin dibine demir atmış bir ekip.
Çarşamba
Kurtulmaları da yani mucize bir kurtulma durumuna girdiler.
10 kişi devam et.
Yani 3 maç falan üst üste puanlarla ve puanla ayrılması lazım ikinci devre başlarında. Yoksa bayağı bir büyük sıkıntı yaşarlar.
Maçın büyük bölümünü 10 kişiyle devam ettiler. Yani Aykut kırmızı kart görmesinin ardından kalesinde gol buldu.
Aykut Topal 18'de.
Evet.
Ama bence gene de bir Çarşamba adına 10 kişiyle alınan beraberlik bence moraldir gene de ne olursa olsun.
Evet. İyi kapandılar. Mağlubiyete müsaade etmediler. Yani beraberlik iyi, en azından 10 kişi kalan bir takımda beraberlik her zaman iyidir.
Evet, Ahmet Hasan İmer Çarşamba adına ilk golü attı hocam. O sonrasında Furkan Karabatak 20'de beraberliği sağladı. İlk 20 dakika içerisinde karşılıklı gollerle biten bir karşılaşma.
Yani
Sonrasında da Çarşamba'nın direnişi.
Aykut Topal da 18. dakikada atılmış yani. Bayağı uzun bir süre oynamış.
Tabii yani 70 dakika, 72 dakika sahada 10 kişiyle mücadele vermiş bir Çarşamba var.
Yani 18, 70, 75 dakika eksik oynamış yani.
Alkışlıyorum ben Çarşamba'yı yine de.
1-1 beraberlik iyi.
İyi bir sonuç.
Puan olarak. Tabii yani yoksa 10 kişiyle oynamak zor.
Kesinlikle. Tebrik ediyorum ben Çarşamba'yı. İkinci devre başarılar diliyorum. Malatya Yeşilyurt'a da aynı şekilde ikinci devre için başarılar diliyorum. Ve son karşılaşmamız Kızılcabölük Siirt İl Özel İdare maçı. Bu maçta haftanın beraberlikle biten, gol olmadan biten bir karşılaşma. İki takım da canhıraş küme düşme potasında çarpışıyorlar.
Evet.
Kızılcabölük bu karşılaşmadan aldığı puanla 16'ya çıkardı puanını. Onun yanında da Siirt bu maçta 15 puan. Evet, ikisi de birbirinin aynası ekipler.
Evet.
Kızılcabölük'te yani bu düşme potasının içerisinde bayağı bir istikrar sağlamış gibi gözüküyor. Galibiyet alamıyor ancak şimdi 7 haftadır mağlubiyet de görmüyor baktığımızda. Puanını 16'ya çıkardı Kızılcabölük. Küme potasından da kurtulmasına ramak var ama mücadele etmek zorunda.
Ya 7 haftadır mağlup olmuyor.
Şeyin puan durumunun en alt sırasında yani.
En alt sıra.
Beraberliklerde bazen yani puan alıyorsun ama seni bir sıralamada yerini belli ediyor bazen alt sıralara, bazen de bir beraberlikle şampiyon oluyorsun ama yani bunlar 3 puanlık maç sistemde 2 maç kazandığı zaman yukarıya çıkabilir.
Üst sıralar. Evet.
İki takım da aynı yerlerde çünkü puantaj olarak da aynı yerlerde. <laughs> Yani düşme hattındalar ikisi de.
Aynen. Başarılar diliyoruz. İnşallah düşmezler, kurtulurlar. İnşallah futbolun adına güzel hikayeler yazmaya devam ederler ve lige renk katarak hepimizi mutlu ederler.
Bir tanesi yense hemen düşme hattının üstüne çıkıyor. Yani puantaj olarak da çok <laughs> alt sıralar da çok karışık yani.
Kesinlikle bir puan çok şeylere bedel, bir gol de çok şeylere bedel hocam.
Çok çok.
O yüzden iyi hazırlanmaları lazım. Gerekli yerlere de iyi takviyeler yapmaları lazım. Yoksa işleri iyi olmaz. İyi olması için çalışmak, maddiyat, oyuncu tercihleri, takımdaşlık, takım içerisinde birlik beraberlik çok önemli. Ben iki takıma da başarılar diliyorum ve 3. Lig 2. grubu da bu haftalık bitirmiş oluyoruz. Herkese yeni devrede başarılar diliyorum. İnşallah güzel sonuçlarla futbola katkıları devam eder. Size de hocam ağzınıza sağlık diyorum.
Evet. Teşekkürler.
Bizi izleyenlere de hoşça kalın diyorum.
Hoşça kalın.
Bir dahaki programda görüşmek üzere.